Bir dizi konuşma yapmış. Onlardan en önemlisini söyleyeyim. Ya Muaz, hâdet dînü dînuk, lahmuk ve demuk demiş. Muaz oğlum demiş. Bir projeyle gidiyorsun demiş. Bu din devletin, benim sorunum değil sadece. Bu din senin dinin oğlum demiş. Dahası demiş, lahmüke etindir, demüke kanındır demiş. Hepiniz için öyle, kusura bakmayın. Özür dileyerek söylüyorum. Bu dinin sırtından cennete gitmeye çalışıyorsun. Kabrimde rahat uyuyayım, mahşerde tıkır tıkır, o, o gesel sırattan cehenneme gavurlar gitsin. Zaten Kur'an öyle yazıyor. Üiddet lil kafirin. Cehennem aslında gavurlar için hazırlanmış bir cezaevidir. Benim ne işim var canım? Diyenlersiniz. Sevgili eşiniz, koklasana, koklanası bebişlerinizle birlikte aile boyu sanki bir tane gazoz aldınız. Aile boyu cennet. Kapağı oraya atmaya çalışmıyor musunuz? Sizi cennete taşıyacak programın, projenin adı İslam dini değil mi? Sizi çekip götüren lokomotif, o mübarek Hazreti Muhammed Mustafa, gönülden çekip götüren salat selamımız o değil mi? O zaman derdinin altına gireceksin. Bu iş benim işim diyeceksin. Rahmetli Necip Fazıl'ın dediği gibi genç anlatırken sağa sola bakmadan ben varım diyendir der ya. Sağım yok, solum yok. Sahada da tribünde ben varım. Ben varım, bu iş benim işim diyendir. Üçüncüsü yok. Sizsiniz. Hazreti Muhammed Mustafa ile sallallahu aleyhi ve sellem mağarada izhüme fil gâri iz yekuli sahibihinin muhatabısınız. Sadece Ebu Bekir sizsiniz. Mağarada Hazreti Muhammed'le sıkışık bir yerdesiniz. Üçüncü bir isim yok. Böyle olursanız adam olursunuz. Özür de dilerim. Adamız da diyebilirsiniz. Hoca efendi lütfen bu kadar da ileri gitme diyebilirsiniz. Siz onun ikincisisi ve ona tek destek veren, omuz dayadığı, güvendiği, Sıddık dediği Ebu Bekir'isiniz. Böyle olursa bu yükün altından kalkarsınız. Öbür türlü havale mantığı, hani şey şeye buyurur, şey de şeyine buyurur diyor ya. Bize o yok. Buyurmak yok. İşte abiye, abi küçük kardeşe, o da en küçük kardeşe ortada kalıyor iş. Hayır. Bu iş benim işimdir. Etim, kanım, canım, her şeyim bu. Bu mantık.